Ee, hepinize iyi günler. Değerli meslektaşım Bursa Milletvekilimiz Orhan Sarıbal'a e, bu açıklamalarından dolayı teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir çerçeveyi çizdi. Benim de bir iki tane e, ekleyeceğim e, konu var. Benim de konum tarım politikası, tarımsal destekleme politikası. Her şey güzel dedi, yönetim yok dedi e, Orhan Bey. Gerçekten doğru söyledi. Tarımda bir politika oluşturamadı e, seksen sonrası gelen iktidarlar. Kendisi de bahsetti. Liberal politikalar yerini neoliberal politikalara bıraktı. İkame politikaları yerini terbiyevi ithalata bıraktı. Yani terbiye ettiler. Hani yaramazlık yapanın ağzına e, biber sürülür ya. Aynen tarımda sanki çiftçi yaramazlık yapıyor. Yani fiyatları çiftçi yükseltiyor diye dışarıdan peynir getirdiler. Dışarıdan et getirdiler. Dışarıdan pirinç getirdiler. Bunlar çok masum bir şekilde başladı. Ama meğer kendi zenginlerini yaratıyorlarmış. Kendi şirketlerini yaratıyorlarmış. Devletin kurumlarını peşkeş çekerek, devletin kurumlarını onlara bedavaya vererek, hatta arsalarının e, değeri altında vererek arsaları daha sonradan çok paralar getirdi. Bu şekilde bir dönüşüm yaratıldı Türkiye tarımında. En çok da hayvancılık etkilendi. üç buçuk milyar dolardır son dört yılki ithalat bedelimiz. üç buçuk milyar dolar sadece karnımızı doyurmak için biz hayvan ithal ettik, canlı hayvan ithal ettik, kırmızı et ithal ettik. Ne oldu? Karnımız doydu mu? Et tüketimimiz arttı mı? Yoksa birileri bundan para mı kazandı? Galiba birileri para kazandı. Yine aynı şey olacak. Dünyanın hiçbir ülkesinde bir litre süt satarak bir kilogram yem alınmaz. Böyle bir dengesizlik olduğu sürece çiftçi, üretici fakirleşmeye mahkumdur. Hayvancılıkta ise özellikle yemin maliyeti yüzde yetmiştir. Yani hayvana bakarsanız, beslerseniz, hayvanı yemle doyurursanız, karnını doyurursanız, bu bazen yeşil ot olabilir, bazen mera olabilir, bazen karma yem olabilir. Bunların fiyatlarında artışları de, de, e, dinginleyemezseniz ve çiftçiyi desteklemezseniz bunun önüne geçemezsiniz. Bazen süt fiyatları yükselir, besicilik yapılmaz. Bazen de et fiyatları cazip olur. İşte bizde olduğu gibi Orhan Bey bahsetti. iki bin yedide bir milyon hayvanı kestik. Siz süt veren ve yavru veren hayvanları da keserseniz, ileride size süt verecek, erkek hayvan verecek, et verecek hayvanları keserseniz ne olur? Hayvan varlığınızı azaltırsınız. İşte Türkiye maalesef niteliksiz ve tutarsız, bilimsel temelli olmayan tarım politikalarıyla yıllardır yönetiliyor. Bunun çok çözümü çok basittir. Dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin. Tarımı desteklemek zorundasınız.
Tarım, tarımsal üretim büyümeyen bir bebektir. Bebeğe sürekli bakmak zorundasınız. Çünkü her şeyden etkilenir. Bakın süt fiyatlarından etkileniyor. Süt fiyatları cazip olduğu zaman et hayvanları kesilebiliyor. Veya et fiyatları yükseldiği zaman süt hayvanları kesilebiliyor. Bunu önlemek için her türlü denetim yapsanız da çiftçi bir yolunu bulup e, hayvanlarını kesebiliyor. Bizim bölgemizde Trakya'da şu anda bu yaşanıyor. Biz geçen gün Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birlikleriyle bir araya geldik ve bunun hakkında ne yapabiliriz? Ama saman ithal etmeyi çözüm bulan bir e, üretme yerine bir politika ile karşı karşıyaysanız, Türkiye'yi bu şekilde yönetmeyi düşünen bir iktidarla karşı karşıyaysanız, şimdi de e, üretim, çiftçiyi destekleme yerine hayvan ithal edelim, biz bu işi çözeriz diye ama birkaç kişiyi zengin ederiz diye düşünen bir e, iktidarla karşı karşıyasınız. Evet, Türkiye tarımı maalesef zor durumdadır. Hayvancı gerçekten zor durumdadır. Bunun çözümü çok basittir. Hangi ülkeye giderseniz gidin. Bakın bize Angus getiren ülkelere bakın. otuz kırk bin dekarlık verimli çayırlarda, meralarda otlayan hayvanların yem maliyeti nedir? Sıfır. Sıfır maliyetle siz nasıl başa çıkacaksınız? Bütün hayvanları, angusları gemilere yüklüyorlar. Tekirdağ limanına teslim ediyorlar. Kilosu yedi lira. Niye? Çünkü bedava yem yiyen hayvan zaten bedavaya yakın size et getiriyor. Ve bundan para da kazanıyorlar. Siz hayvanlarınızı işte inşaata açtığınız meralarda beslemeye çalışıyorsunuz ya da fiyatları çok yüksek olan yemlerle beslemeye çalışıyorsunuz ya da aslında bizim hiç öngörmediğimiz samanla beslemeye çalışıyorsunuz ki onu da ithal ediyorsunuz birkaç yıldır. O zaman nasıl bunlarla rekabet edeceksiniz? Biz e, tamamen destekleme de değil. Hem rekabet edelim ama destekleyelim. üç buçuk milyar dolar sen para bulup hayvan ithalatı yapabiliyorsan bunun yarısını da çiftçiye bulup destekleme yapman lazım. Hem e, hayvansal üretim yapan küçük işletmeleri desteklemeniz lazım. Hem de bizim partimizin politikaları çok açık ve nettir. Bakın biz yemde e, K D V oranlarını düşünerek yemde destekleme dedik. Meralarımızdaki talanı kaldıracağız dedik. Çünkü meralarımız şu anda büyük bir çekim merkezi haline geldi. Halbuki meralar anayasal olarak korunmuştur. Hayvanlarındır. Hayvanların gıdasıdır. Biz de hayvanlarla aynı coğrafyada yaşamıyor muyuz? Onlar büyüyecekler, bize et verecekler, biz de sağlıklı, dengeli nesiller yetiştireceğiz. Ama on kilogram kişi başına et tüketimiyle nasıl sağlıklı, dengeli nesiller yetiştireceksiniz? Yanınızda yıllardır girmeyi arzu ettiğiniz yetmiş beş seksen kilogram tüketen ülkelerle nasıl rekabet edeceksiniz? Nasıl onların politikalarına tam uyum sağlayacaksınız?
Evet, Türkiye tarımında sorunlar vardır ama çözümler de vardır. Çözümler nitelikli, tutarlı, bilimsel temelli ama üretim odaklı politikalar uygulamaktır. Günü kurtarma politikaları ya da birilerini zengin etme politikalarıyla kısa bir süre gidersiniz. Geçici bir pembe tablo yaratırsınız ama uzun vadeli çözüm istiyorsanız her beş kişiden birinin çiftçi olduğu bir ülkede köylü milletin efendisi ise o efendiyi yeniden üretir hale getirmeniz lazım ve ona sadece köyünde kalmayı ve o üretimi yapmayı destekleyici politikaları yönetmeniz lazım. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak görüşümüz budur ve bundan sonra da bu olacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Yok. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.